Merhaba. Şöyle bir soru gelmiş. Metinde kayıt etmek şeklinde yazılmış. Bunu olduğu gibi mi okumalıyız yoksa kaydetmek mi demeliyiz? Evet, metinde hatalı yazılmış olsa da bakınız kulak doğrusunu nasıl buluyor. Doğru okuma kaydetmek şeklinde. Peki kayıt etmek diye yazmak neden yanlış? Bu konudaki yazım kuralı şöyle. Türk Dil Kurumu'nun sitesinden bakalım. Özgün biçimleri tek heceli bazı Arapça kökenli kelimeler etmek, edilmek, eylemek, olmak, olunmak yardımcı fiilleriyle birleşirken ses düşmesine, ses değişmesine veya ses türemesine uğradıklarında bitişik yazılır. Emretmek, men olunmak, cem etmek, kaybolmak Darbetmek, etmek, derce etmek, hamd etmek, affetmek, hissetmek, reddetmek ve benzeri. Sorudaki örneğe bakalım. Bizim kayıt olarak iki heceli yazdığımız, okuduğumuz, seslendirdiğimiz kelimenin Arapça özgün biçimi tek hecelidir. Kayd. Sabır mesela sabrdır Arapça orijinalinde. Zulüm kelimesinin orijinali özgün hali zulm dür. Yani tek hecelidir. Bunlar Türkçemizde araya bir ünlü getirilerek ikinci hece oluşturularak okunmuş, öyle yazılmıştır. Bu tür kelimeler ünlüyle başlayan ek aldıklarında bu ses düşer. Sabır kelimesini ele alalım, ek getirelim. Sabırı değil, sabrı olur. Bakın ı düştü. Zulüm ek getirelim. Zulümü değil, zulmü Ü düştü. Kayıt. Ek getirelim. Kayıttı mı olur? Hayır. Kaydı. Hem bir ses düştü, hem de ünsüz yumuşaması oldu. T, D'ye döndü. İşte bu tür kelimeler, ünlüyle başlayan, etmek, edilmek, eylemek, olmak, olunmak yardımcı fiilleriyle birleşirse, bitişik yazılırlar. Emir. Etmek yardımcı fiili getirelim. Emir etmek mi diyeceğiz? Hayır emretmek diyeceğiz. İkinci kurala bakalım. His kelimesini örnek verelim. Arapça özgün hali his yani s se sesi şeddeli ve iki tane. Ama Türkçemizde bu şeddeler kullanılmamış. Bu tür kelimeler ünlüyle başlayan ek alırsa bu son seste bir ses türemesi olur. His, i eki getirelim, hisi değil hissidir. Red kelimesine i eki getirelim ne olur? Reti değil, reddi olur. Hem ses türemesi, hem ses değişimi oldu. İşte bu tür kelimeler de ünlüyle başlayan yardımcı fiillerle birleşirse bitişik yazılır ve öyle okunurlar. His etmek, hissetmek. Hissetmek yazılır ve öyle okunur. Ret, reddetmek. Hac, hac etmek. Evet, neden kaydetmek diye bitişik yazıldığını öğrendik ve zaten öyle okuduk. Böyle bir yazım kuralı olmasa bile verilen örnekte biz ulama yapardık ve yine kaydetmek diye okurduk. Ulama nedir? Bu konuyu ileride ayrıntılarıyla anlatacağım ama kısaca kuralı anlatayım. Yani sessiz bir harfle biten kelimeden sonra sesli harfle başlayan bir kelime gelirse Ulama yapılır. Bu iki kelime birbirine ses olarak ulanır, bitiştirilir. Kayıt, sabır ve benzeri aslında orijinal dilinde kayıt, sabır olduğu halde Türkçe söyleniş kolaylığı açısından sesli harf eklediğimiz kelimeler ulama oluşturunca sonradan eklenen sesli harf düşer. Kaydetmek, sabretmek diye söylenir. Etmek, olmak, almak gibi sesli harfle başlayan yardımcı fiillerde genellikle bu yöntem uygulanır yardım etmek gibi Türkçe olanlarda da orijinali herhangi bir düşme olmadan ulama yapılır. Yardım etmek ayrı yazılır ama seslendirirken ne yaparız? Yardım etti demeyiz. Yardım etti deriz. Bakın hece nasıl değişti? Yardı metti. Evet, sonu sert sessizle biten bir kelime ulama alırsa bazen yumuşamada olur sahip olmak yazıyor. Böyle mi okuruz? Hayır, sahip bolmak diye okuruz. Sesi de yumuşatırız. Sahi olmak. Şimdi sevgili dinleyenler, ulama olmasaydı ne kadar ahenksiz ve akıcı olmayan bir okuma olacaktı. Şu cümleye bakalım. Beni ret edince kendimi kötü hissettim ama yine de af ettim onu. Bana çok zulüm etti ama yine de sabır ettim. Zaten böyle ayrı ayrı yazılmaz. Bu yazım yanlış olur, girişte anlattım. Ama yine de böyle yanlış yazılmış olsa da seslendirdiğiniz, okuduğunuz bir metinde siz kulağınıza güvenerek doğrusunu okumalısınız. Cümlemizi doğru okuyarak bu bölümü bitirelim. Beni reddedince kendimi kötü hissettim. Ama yine de affettim onu. Bana çok zulmetti. Ama yine de sabrettim. Tabii didaktik bir örnek verdiğim için böyle okudum. Ama ileride öğreneceğiz. Buna bir de diğer söyleyiş kurallarını, yöntemlerini eklersek bakın nasıl okuyoruz. Beni reddedince kendimi kötü hissettim. Ama yine de affettim onu. Bana çok zulmetti. Ama yine de sabrettim. Tabii bu dramatik bir okuyuş. Bunların yöntemlerini daha sonra öğreneceğiz.